Ferençvaroş'un tek bir özelliği vardı. Ceza sahası içinde Barnabas Varga'ya kafa vurdurmamak. Fenerbahçe dev Macar'ı bir kez boş bıraktı. Cezasını çekti. Milan Skriniar kornerde öndeki iki Macar'la boğuşurken, arkada boşta kalan Varga kafayı vurdu. İşi bitirdi. Brown geriden gelip sadece saçlarıyla hava yaptı. Sarı lacivertlilerin iki forveti Youssef En-Nesyri ve Jhon Duran ise doksan dakika boyunca bir tane isabetli şut atamadı. Jhon Duran kırmızı kartla oyundan atılırken, Fenerbahçe'nin milyonlarca euroluk forvetleri hayal kırıklığı yaratı. V A R G A N I N istatistikleri yedi nokta beşlik SofaScore reytingi ile Varga'nın istatistikleri gol bir gol beklentisi, x, sıfır. yirmi beş şut bir, bir, isabetli şut gol beklentisi, X G A T, sıfır nokta sekiz üç asist beklentisi, H, sıfır nokta beş beş yaratılan büyük şans bir kilit pas iki orta, isabetli, bir, bir. N N E S Y R I N K Ö T I L E R D E N altı. dört ile on birde başlayan oyuncular arasında en düşük reytingli En-Nesyri'nin istatistikleri. Gol sıfır gol beklentisi, X, sıfır nokta yedi altı şut iki, sıfır. İsabetli şut gol beklentisi, X G A T, sıfır nokta sıfır sıfır asist beklentisi, H, sıfır. sıfır iki kilit pas sıfır orta, isabetli, sıfır, sıfır. Gecenin F I Y A S K O S U Duran son otuz dakikada sahada kalıp altı sıfırla sahanın en kötüsü olan ve oyundan atılan Jhon Duran'ın istatistikleri. Gol sıfır gol beklentisi, X, sıfır. sıfır sıfır şut sıfır, sıfır. İsabetli şut gol beklentisi, X G A T, sıfır nokta sıfır sıfır asist beklentisi, H, sıfır nokta sıfır iki kilit pas sıfır orta, isabetli, sıfır, sıfır.